Kardeş part 2. Hilli, hilli. Abla niye bugün heyecanlısın? Veli toplantısı var ya bugün. Arkadaşlar bu arada bu videoların yani hepsini kendim tamamen yapıyorum. Kendi kendime, arkadaşımla, kankamla falan değil. Kardeşim. Efendim. Siz bahçede oynarsınız tamam mı? Ama kaybolma. Ben seni buraya bırakayım. Şimdi tamam mı? Kaybolma ama. Böyle bırakma, ben de sana geleceğim. Buraya bırakayım ama biz sadece velilerle. Geleyim. Gel ben. Kardeşim bu arada senin sıranın altına artık şu kitabı... Ay. Aa, şeyinde popcorn mu var? Var. Şu şeyi sıranın altına bırakalım artık şu kitabı. Bakın normalde ben en son ışıkta kullanıyorum ama sizin için açıyorum. Gelin bakayım. Aman gel bakayım. Ya ışını biraz daha açayım çünkü gölgeler çıkıyor ya. Bu sefer de gölgeler daha çok belli oluyor. Neyse siz buraya odaklanın karaktere. Ve pete. Ha, senin yerin neresi şu anda? Bak şu ya, bu ya. Öğretmen acayip yakası. Ya buraya falan koysun seni. Okulun öğrencisi olsaydım bu formayı giymemek için zorluk çıkartırdım. Ben öğretmeniniz olayım mı siz? Abla senin tatilin, yani şu an senin tatilin değil mi iş yerinde? Tatilim. Yarın başlıyormuşum. Başlıyorum yarın. Veliler nerede? Büyük sınıfların oradaymışız. Seni bırakmam lazım. Ya abla. O zaman sınıfta dur. Şuna sınıfı gezdim. Gerçi ben veli değilim ki. Niye ben veli toplantısına geliyorum? Annen gelir doğru. Sınıfı gez değil mi sana? Tamam gezdir hadi. Burası bizim sınıf. Gel düz git. Ha? Şuraya geç. Müdür odası değil mi? Ben burada konuştum zaten müdürle. Ben biliyorum ki buraları. Senin dolabın hangisiydi? Bak git. Benim dolabım hani şu oy. Kafan yırtıcı şey var ya. Bu mu senin dolabın? Diğerini açma. Bu tamam anladım. Şuraya gir. Müdür odası biliyorum anlattın. Tamam. Abla şundan al. Ne alayım? Ne istiyorsun? Şundan al şunu. Valla paralara kıyıyoruz ama. Alalım. Deney yaparız anne. Tepeşir alalım. Yok. Hala merkez gelmişsin ya. Burası kantin.
Değil mi? Kantin. Ben hep hamburger alıyorum senin verdiğin paralarla. <laughs> Benim işlerime gidelim mi? Olur. Sokağa. Aynen oyundan atabilir. Söylemiştim ben size o. Atmadı. Atmıyor herhalde. Tamamen şu anda atabilir. Atmadı. Benim iş yerine gidelim mi? Gidelim Ali abla. Efendim. Sen oyun merkezi açsana kendine. Ay az önce ben niye paramı onun için harcadım? Oyun merkezi açabilirdim. Bir dakika ya. Öf. Oyunlarım diyeceğim. Oluştur. Evet biriktirebilirim. Biriktirebilirdim. Şuna şey yapabilirim. Şu anda hiç param yok. Zengin değiliz. Fakiriz ya. Deney yapayız evde. Bir dakika. Deney şeyimizi bir çıkartalım. Aa. Deney şeyimizi niye harcadım ben hemen? Ya abla. Alırız yine ya. Harcarız bugün hepsini. Zaten bir tanesi harcandı, içildi. Diğerini de harcarız. Harcama Ali abla, büyük değil. Tavukları niye yakalıyorsun? İş yerine gideceksin ya. Sen zaten iş yerim burası benim. Bir dakika. Benim iş yerime gidiyor bu tavuk da. Hadi gel. Aynen. Bence burada atmaz. Merhaba robot beyefendi. Aa, kardeşini de getirmişsin. Getirdim. Abla balık. Abla açsana. Benim işi. Yerim ya kardeş. Tamam al. Bende var mıymıştır bir bakayım. Bedava alabilirsin senin şeyin şey işte. Kardeşi. Abla yapma o. Bu da çok tatlı ama bence hayır ya kardeşim boş ver. Zaten paramızı her şeye harcadık, bir de bunu harcamayalım. Gel. Senin çalıştığın yer neresiydi burada? Ben buraları da temizliyorum. Bir dakika. Ha, şurası ay. Şurası pet binek yapma yeri. Burada ben çalışıyorum. Robot beyefendi. Efendim. Yani burada bir sıkıntı çıkmıştı. Geçen bir hata çıkmıştı. Ben bakmıştım. O hatayı düzelttiniz mi? Bak bakayım. Ben çalışmıyorum şu anda. Bak bir. Tamam. Tamam. Buz rakun. Onayla tamam.
İşte bunda hata vardı. Kromatik fil. Saç, rakun. Tamam bir dakika. Tamam ya, hata yok şu anda, sorun yok. Pek binek yapmaya yerine gidelim mi? Gideriz. Burası benim çalıştığım yer. Biri gelmiş. Buna pet şey verdiniz mi? O pet yatağıyla pet su kabı aldı. Hangisinden aldı? Şundan. Bundan. Tamam. Paranı maaş olarak buraya şey yapacağım ben. Tamam. Balıklara yem atıldı mı peki? Atıldı. Suyu değiştirildi mi? Onu öğleye doğru yapacağız. Birazcık daha kirletsinler de. Tamam. Pek binlik yapmaya yerine gidelim. Tamam gidelim. Bunun süresi az. Ben bundan almıştım değil mi ya? Bir keseli sıçan çıkmadı bana. Karı bu çıktı. Bir tane daha var gerçi. Abla bir de ne yapılıyor? Seri bir de yapabilirim ama senden bir tane daha gerekiyor. Veya iki tane daha. Evet, iki tane daha gerek. Keşke asminimi binek yapabilsem. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar sese bakın. Bakın sesini tamamen açayım. Duydunuz mu? <laughs> Buraya açma tamam mı? Elektrik çarpar. Ben bir kere geçmiştim ya. Şuralara geçiyorum ben ama. Hiç buraya geç. Abla benim için hani ne? Ama elektrik çarpar beni. Geç. Abi bir şey Kenara da lazer var ama ben dikkat ederek yapıyorum. Sen yapma tamam mı? O kenarlarda değil zaten. İçinin kenarlarında. Pet yumurtalı ne kadar var ya. Benim petlerimden daha çok var bu arada. Pet yumurtaları 43 tane var. Benim petlerim 33 tane. Aa, ben kuluçkaya şu veya şunu yatıracağım. Bunu yatıracağım. Çok güzel bu. Evet yatırdım yatırdım yatırdım. Hadi artık buradan bakalım. Abla efendim. Bunu işe mi açtın? Ben geldim de asılıydı onlar. Abla bir pet işte paket almak istesen neyi alacağım? Pet yumurtası aldırdım. Ama hayal kırıklığı da yaşardım. Hani süt, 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 tövbe tövbe. Süt kutusu, muz kuş veya kaslı ekmek ayıcı çıkmazsa çok üzülürüm.
Ay çok güzel bu. Ben bunu gerçek hayatta da yapıyorum. Yani beni ne oluyor ya? Bu kadar değerli bir şey miydi? Ben olur işte 20 elmaslık falan bir şey sanıyordum. Ama ev çok güzel ya. Ev. Bakın çok yakıştı. <laughs> Hiç yakışmadı. Videonun süresi bitebilir yani. Süresinin bitip bitmediğini ben bilmiyorum zaten. Ben paramı bu eve biriktiriyorum bu arada. Ama sürekli paramı harcıyorum ama nasıl oluyor bilmiyorum. Aa, bu kaldırılıyor mu? Ya üf. Şey olmaz. Ben My Melody PK paketi var bende. Arkadaşlar ya elmasımı da buna biriktiriyorum. Baksanıza kapibaralı çok tatlı. Unicorn'u da çok güzel. Kızıl panda çok çirkin. <laughs> Ama ben galiba bunu. Ama kapibaralı da acayip fazla tatlı ya. Bir şeye bakacağım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Aa çok yakıştı. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bunu çok istiyorum ya. Bana su tavşanı verecek olan var mı? Su tavşanı veya küçük ördek. Küçük ördek acayip istiyorum ben. Ben de vardı kanka, ben hediye olarak ettim. Hediye olarak ettim. Bakın hediye olarak verdim. Ama su tavşanı da çok güzel. Ben çok seviyorum. Bunu da neyse tükelim. Sihirli yarısı daha yeni geldi. Niye gidiyorsun? Parlak oluyor ya. Ya sivri baş çok tatlı. Bebek hala ama. Bir de 3. seviye hali. Bu zaten baya baya tatlı. Bundan bende vardı. Yeni gelen sosis köpeği aldım ben de. <gasps> Bunun süresi niye bitiyor? Bitmesine kalan süre mi? Bunlardan bende vardı. İki ayaklı Doberman bende var. İki ayaklı süt fare dostu da bende var. İki ayaklı süt fare dostu benim şeyim. Aleblerini anlatıyorsun sen. Senin için şey yapacağım bir dakika. Arkadaşlar şurada bir inek olup geleceğim. Ya gelme. Tam gel ya. <laughs> Şaka arkadaşlar, bu arada şaka yaptım. Bu şey. Ayakkabı bu. Şaka yapmadım. Ayakkabı <laughs> şey benim ayakkabım. Arkadaşlar sürekli herkes de kıskanıp da alamadığım dans alacağım şimdi. Alamam ki param acayip azalır. Alsam mı? Ya çok da güzel. Almayacağım, bana ne? Allah Allah.
Arkadaşlar bana at verecek olan var. Binek at olursa acayip sevinirim ama bebek at olursa da çok sevinirim. Ali abla ne anlatıyorsun? Dinleme. Tavuğu yakala. Çena. Arkadaşlar dokunduğum her şeyi al. <laughs> Kankam dokunduğum her şeyi alsın istiyorsanız beğen. Kimse beğenmiyor zaten. Beğen, beğen, beğen. Neyse arkadaşlar inek olarak bir dakika dans edeyim. En sevdiğim nota C'dir. Hangisinin C olduğunu bilmiyorum. Bay bay. Takas yapak ya. Evet, sen sanki verecek. Arkadaşlar Veg ayıcığım, sırlar ayıcığım ya. Bence sırlar ayıcı daha tatlı. Veg ayıcı da çok komik. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.